Big sight, new, bang, go, go, big yeah. All eyes on me. Go, go, big yeah. All eyes on
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Doğu Anadolu bölgesinin en büyük motor bayisi Mag Motor'dayız. Videoya geçmeden önce kanalıma bir destek verirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz hadi gelin hep birlikte içeriye bakalım.
But I don't think they know. Straight to the depths of hell is where them cowards gone. Well, are you still down, nigga? Holler when you see me. And let these devils suffer the day they finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss player. Cause even when I'm high, fuck with me and get cross.
Abi nasılsın? Ne var ne yok?
İyi kardeşim, hoş geldin.
Allah hayırlı işler versin abi.
Sağ ol, sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, çalışıyoruz.
Abi ne yapmışsın böyle sen buraları ya?
Çok şükür <laughs> yapabildiğimiz kadar yapıyoruz.
Şu Allah Allah hayırlı işler versin abi.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Çok yeni modeller gelmiş gerçekten.
Evet, evet, evet.
Ben ilk defa Erzincan gibi bir yerde bu kadar çeşit gördüm. Ve ya güçlü motorlar da var.
Evet, gücümüzün yettiği kadar, imkanlarımızın verdiği kadar Erzincan'a e, yenilikler tanıtmaya devam ediyoruz.
Evet. Eyvallah. Erzincan'ın böyle bir şeye ihtiyacı vardı abi.
Ha, İnşallah. Biz
Yani tamam nüfusumuz e, çok kalabalık değil. Yani Erzincan çok gelişmiş bir yer değil ama gerçekten böyle bir e, motosiklet bayisine harbiden ihtiyaç vardı abi.
biz seviyoruz.
Yeni
Herkese de tanıtmayı, yani daha iyilerini, daha güzellerini getirmeyi temenni ediyoruz yani uğraşıyoruz.
Evet. Vallahi abi helal olsun. Çok yeni modeller görüyorum bu arada. Daha önce e, ben uğramıştım senin yanına hatırlarsan. Ben kendi motorumu da buradan almıştım zaten.
Evet.
Senden almıştım.
Evet.
E, aradan bir üç ay geçmeden hemen yeni modelleri dizmişsin.
Evet.
Şöyle hemen e, konuya girmek istiyorum abi aslında. E, şu Zontes'ten başlayalım mı? Şu çok...
Evet, bu Zontes e, yine R K S bünyesinde distribütörlüğünü yaptığını bir marka.
Tamam.
Yani dünyanın en iyi markalarından birisi.
Tamam.
E, bu el değmeden, e, Çin'in Rolls Royce'u diyorlar buna. Yani el değmeden üretiliyor fabrikada.
Hadi ya.
Evet.
Çok iyiymiş.
E, çok büyük bir fabrikası var. Çok büyük bir üretici.
Tamam.
V bir üç yüz elli C C, otuz sekiz beygir, tek silindir, tek maşa.
otuz sekiz beygir tek silindir.
Evet, evet.
Güzel bir veri bence.
Anahtar kesinlikle yok bu motorlarda.
Nasıl anahtar yok?
Bileklikle kullanıyorsun. Bilekliği takıyorsun.
Bileklik.
Evet.
Aa Serkan abi değişikmiş.
Şuradaki bilekliği takıyorsun.
Bu da yeni bir teknik.
Sen uzaklaşınca motor kilitliyor.
Abi bir zoom, bir zoomlasana abi buraya. Bir çalıştırabilir misin Melih abi?
Evet, evet çalıştırabiliriz.
Abi burayı bir alalım.
Ben fark ettim aslında, hediye sandım üzerinde.
Harbi mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Süper.
Açılışı falan da güzel selamlar.
Gece ambiyans aydınlatma.
Çok iyi. Şeyde koymuşlar. E, konsola ışıklandırma da koymuşlar.
Evet.
Vallahi ben, ben...
Yani R K S bünyesinde geliyor. Ee, daha daha çok çok yenilikler var. Gelecek daha çok çok modellerimiz var.
Ha gelecek mi? Daha motorlarımız var.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Q J motor da satıyorsun abi galiba.
Evet, bunların hepsi zaten e, R K S bünyesinde Q J motor, ZONTES, Benelli, Segway, A T V'de yine.
Evet.
Bunlar, bunların hepsi R K S bünyesinde geliyor. E, R K S zaten Türkiye'nin en çok satan motosiklet markası.
Çok iyiymiş.
E, yani hızlı bir agresif şekilde devam ediyorlar çeşitlerini getirmeye, büyütmeye.
Anladım. Çok dikkatimi çekti Serkan abi. Şu e, egzoz kısmını bir alabilir misin? Ben burayı bir motosiklet bayi şeyine benzetiyorum ama markasına benzetiyorum. Sanki bana böyle bir Ducati Devil bir e, çıkış egzoz şeyi veriyor ama bilmiyorum, yine de sen bilirsin.
Evet, çok farklı.
Sen de hakimsin bu konuya. Yok, tasarım olarak çok güzel yapmışlar.
Tasarımı çok farklı, evet. Yani elektrikliymiş gibi bir şey var.
Harbiden çok güzel yapmışlar.
Ee, hava var motosiklet.
Değil mi? Değil mi? Çok güzel yapmışlar harbiden. Şimdi bir üstüne oturabilir miyim abi?
Tabii oturabilirsin.
Şöyle bir oturuş pozisyonu izleyicilerimize gösterelim. Şöyle hissiyat. Aa, koltuğu on numara.
Evet.
Koltuğu çok rahat arkadaşlar. Direkt hissettiriyor. Çok güzel. Bu arada boyum bir seksen yedi, gayet güvenli bir şekilde ayaklarımı yere basabiliyorum. Ee, ama ilk dikkatimi çeken ben abi koltuğu.
Daha bizde model çok. Devam.
Ha, çok güzel yani. Şimdilik bunu şöyle buraya bırakalım. Evet Serkan abi, bak burada senin e, tarzın bir motor var. Bu ne abi? R K S Q J motor.
Bu da S R K beş yüz elli R C Q J motorun ürettiği bir motor. O da yeni bir model.
Galiba forumlarda okumuştum abi. Sanki A iki uyumlu değildi.
Ee, A ikiye uyumlu değil. elli bir beygir motor.
elli bir beygir. Aa, bak bu kötü olmuş.
Evet. Evet.
Ama yine de çok tasarımı gerçekten harika duruyor.
Evet, çift silindir. O da elli bir beygir. Çok başarılı bir motor. Ee, frenler bile Brembo ön arka.
Aa aynı bak şimdi, şimdi dikkatimi çekti. Brembo koymuşlar. Serkan abi oraya bir zoom yapalım. Brembolar önemli. Bunun e, fiyatı nedir abi?
Gayet başarılı.
Onun fiyatı da üç yüz yetmiş iki bin lira kredi kartına on iki taksitle. Ama nakit alımlarda da, e, iki yüz seksen beş bin liraya kadar şu anda kampanyası var.
iki yüz seksen beş bin lira. Bu da herhalde Naked'ı kardeşi.
Evet. O da aynı motorun, motor bloğu aynı, e, naked versiyonu.
Ha, o da onun kardeşi. Motor bloğu kaç beygir abi?
Aynı, elli bir beygir, aynı.
Hiçbir farkı yok motor bloğu.
Evet, evet, evet.
Sadece daha çıplak, daha naked yapmışlar. Serkan abi şöyle gel abi. Bu arada bu çok kalıplı duruyor arkadaşlar. Ee, kameradan dolayı hani küçük görünebilir ama canlı hali çok büyük duruyor. Çok kaba duruyor.
Kıskandım ben.
Evet, kıskanabilirsin. Çok kalıplı duruyor arkadaşlar. Deposu falan çok geniş yapmışlar ve ekranı e, T F T bir ekran. Şöyle buna da ayaklarım var galiba. Hiçbir şey olmaz. Gayet güzel değiyor.
Başarılı.
Şöyle falan çok kalıplı şurası falan. Şu granajları falan çok şey yapmışlar. Dışa doğru yapmışlar. Motor kaslı duruyor. Yani hani kimse demez buna beş yüz elli C C falan. Binlik falan derler yani buna. Ben öyle düşünüyorum. Güzel. Bunun da koltuğu gayet yumuşak. Güzel, bunu da beğendim. Mel abi şöyle yanıma alayım seni.
Evet.
Ee, bunun hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Bu da T R K yedi yüz iki X Benelli üretimi. Benelli'nin yani motor.
Ben
Bundan önce bu yeni bir model. Bundan önce beş yüz iki X'i vardı. Dünyanın en çok satan enduro motosikleti.
Benelli.
beş yüz iki, evet.
Çok iyi.
Bunu da yeni çıkarttılar. Ee, bu da çok başarılı bir motor olacağına inanıyorum. Ee, şu anda daha yeni model, yeni tanıtıyor. Ee, fiyatı da gayet makul. dört yüz yirmi bin lira on iki taksit yapabiliyoruz veya üç yüz altmış beş bin liraya nakit alımıyla verebiliyoruz.
üç yüz altmış beş bin lira nakit alım.
Evet.
Çok iyiymiş. Bu arada bu da çok büyük duruyor. Ee, canlı görmenizi tavsiye ederim.
Evet.
Çok kaslı duruyor. Ee, hatta şöyle bir şey de söyleyeyim. Ben dükkana ilk girdiğim zaman direkt ben buna bakmıştım abi.
Evet.
Yani direkt göze çarpan bir motosiklet. Ee, çift kaliperler, e, çift silindir, fren markaları galiba Benelli.
Evet. altmış sekiz, altmış sekiz beygir. Yani çok güzel, e, bir motor.
altmış sekiz beygir. Torku nedir abi bunu? Torkludur ya bu.
Torkunu incelemedim ama.
Ha, ama torklu duruyor yani.
Evet.
Hani çift silindirden belki biraz bir de Euro beşten kısmış olabilirler ama dediğim gibi hele bir de e, aksesuarlar eklendiği zaman daha e, yani motor direkt kendini belli ediyor zaten bu haliyle.
Evet.
Tabii aksesuarlar eklendiği zaman da daha güzel olacağını düşünüyorum. Ben abi şu ne?
O da muhtemelen, e, kamera yeri.
Kamera yeri mi? Ha, kamera.
Yurt dışında büyük bir ihtimal kamerayla, e, gidiyor. Bizim ülkemize maalesef şu anda onunla ilgili bir bilgi yok ama şu anda öyle geliyor.
Bize neden kamerasız yolluyorlar? Yani neden bize böyle yapıyorlar? Şimdi Türkiye bir yani kullanıcı olarak şu kamerayı hak etmiyor muyuz abi?
Ediyor tabii, etmez mi her türlü.
Bilmiyorum. Buradan e, yetkililere sesleniyorum. Neden böyle yaptınız? Kamera neden koymadınız diye düşünüyorum. Sizi de kınıyorum. Şöyle e, şuna yeni, şu kaç cc abi?
Bu da Zontes'in yine yeni bir modeli. Ee, Zontes C iki yüz diye geçiyor. E, Cruiser tarzı, pardon, Enduro dedim.
Güzel, bunun da tipi.
Ee, yani bu da çok başarılı bir motor. Yine Zontes'in, yine anahtarsız çalıştırma.
Bunda da var.
Ee, Zontes'in hiçbir ürününde anahtar yok. Hiçbir motorunda anahtar yok.
Galiba bunu yeni yıllarda e, geliştirdi.
Evet, evet. Hepsi kendi otomatik direksiyonlarını kilitliyor. Bastığın zaman açıyor. Yani, e, Zontes, e, çok başarılı bir, benim gözümde çok başarılı bir firma.
Çok iyiymiş.
Ben de videolarını izledim. Fabrikasını, videolarını çok izledim. İmrenerek baktığımız bir firma yani.
Şey mi abi peki bu e, hani anahtarsız çalışmada bir güvenlik zayiatı olabilir mi?
Yok, yok, kesinlikle. Yani şu anda öyle bir zayiat verecek bir firma değil. Gerçekten de çok başarılı bir firma.
Evet.
E, araştırırsanız ne demek istediğimi e, görürsünüz zaten Zontes hakkında.
Kaç C C dedik abi buna biz?
iki yüz C C.
iki yüz C C. Bence başlangıç motoru için ideal olabilir.
Çok ideal. Yani fiyatlar da ideal. Yine o, e, yine on iki taksit imkanı var.
Kaç beygir oluyor?
E, bunlar da yirmi beygir civarında bir motor.
Güzel. Bunda da var. Taksit fırsatlarımız bunda da var.
Hepsinde on iki taksit imkanı var. Bütün ürünlerimizde.
Çok iyi. Bayanları da unutmamış Melih abi. Erzincan'da da. Şöyle Serkan abi şöyle seni alalım. Hemen arkanda bir motosiklet var. Bu nedir abi?
E, bu da e, M P B ürünü. Yani yine R K S'nin ortak yaptığı bir ürün.
Evet.
Çok kaliteli ve başarılı bir e, motor benim gözümde.
Evet.
Ama tabii ki e, ilimiz bayanlar daha yeni yeni alışıyor bu işlere.
yüz ellilik galiba değil mi abi?
Evet, yüz elli C C. İnşallah artık görmeye başladık bayanlar da Erzincan'da.
Aynen.
Onları da yavaş yavaş alıştıracağız bu işe.
yüz elli C C ama e, bayanlar için uygun mu abi biraz?
Evet. Yani kullananlar kullanıyor. Da bizim buralarda daha yeni yeni.
Ha, çok iyi. S R K'lar var. Ee,
Bunlar S R K yüz yirmi beş R'lar.
Benelli var orada. Bir tane Benelli görüyorum.
Yine Benelli yüz yirmi beş S.
Evet şu
Zontes'in yine Enduro'ları, üç yüz elli A D V'leri.
çok, bu da tuttu, şu da tuttu. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Evet.
İlanlarda çokça bulabilirsiniz. Sıfır almak isteyenler e, tabii ki bayilerden alabilirler. Çok tuttu yani herhangi bir kronik sorununu da duymadım.
Evet.
E, araştırdım. Şu daha e, çok enduro yapanlar, uzun yol gitmek isteyenler için birebir düşük C C, düşük yakıt tüketimi diyebiliriz.
Evet.
Bu da hani
O da yine Zontes'in ürünü. Ee, Naked tarzı kullanmak isteyenler için başarılı bir ürün.
evet, bu da başlangıç motor olabilir. Bu yüz yirmi beşlikti galiba.
Evet. yüz elli C C olanı o.
yüz elli C C. Bu da tamam, başlangıç motoru bu da seçilebilir.
Onun yüz yirmi beşi de var.
Bu ayrıca az önceki bahsettiğimiz motorun gri rengi var hemen orada. Gri rengi de gayet alımlı duruyor.
Motorun e, iki yüz elli scooterları yine burada.
Evet. Çok iyiymiş abi. Bunu da büyük yapmışlar. Bu da büyük duruyor.
Onlar da çok başarılı. Ekran yansıtma, ön cam iner kalkar, e, led farlar, T C S, altına kask, iki tane kask sığabilir. E, frenler e, Bybre gördüğünüz gibi yine.
Fren çok iyi.
Ben artık arkadaşlar yani kaliteli motorlar artık üretiliyor yani.
Evet. Hani Çinli deyip geçmeyelim yani.
Türkiye'ye geliyor.
Çinliler de artık
Yani Çinliler artık dünya piyasasına hakim oldular.
Scooter da beğendim. O da güzeldi. Şunlar, bunlar yüz yirmi beşlik miydi? Şunu da bir alabilirsek Serkan abi.
Evet, onlar da yüz yirmi beş, onun aynısının iki yüz ellilikleri de var.
Q J motor olarak galiba.
Evet, bunlar da yine Q J olarak geliyor.
Bu da güzelmiş.
Ee,
Yakışıklı motor yapmışlar. Düşük C C yakışıklı başlangıç motoru olabilir.
Mağazamızda bütün ürünleri bulunabilirsiniz arkadaşlar. Yani çalışıyoruz gece gündüz, daha iyi neler yapabiliriz diye her gün düşünüyoruz.
Aynen.
İnşallah daha iyi işler hep beraber yapacağız.
Yok güzel. Peki abi şöyle bir şey sorayım sana. E, nacizane fikrim. Q J motor dedik, Segway'lerin A T V'lerini görüyoruz. Bunları da satıyorsun.
Evet, evet satıyoruz.
Bun, peki e, A T V göremedim abi. Bunlar ne zaman gelecek?
Şu anda biraz yoğunluk olduğu için A T V'ler bitti. A T V sezonu başlıyor yavaş yavaş.
Evet.
Yakın zamanda A T V'lerimizi de görebilirsiniz showroom'da.
Ve ve bir de seni araştırıyorum.
İnceleyeceğiz.
Sen bir de bize büyük bir sürpriz yapacaksın galiba. Büyük bir motosiklet gelecekmiş galiba.
İnşallah, inşallah. Yani biz çalışıyoruz. Her sürprizlerle doluyuz yani. Erzincan için daha iyilerini yapmak için gece gündüz planlarımızı, projelerimizi hazırlıyoruz.
Tamam, güzel abi, çok güzel. Dükkan da büyük. Yan tarafımız da var. Arkadaşlar bu arada e, yan tarafı haftaya çekeceğiz.
Evet.
Çünkü yan tarafa daha çok yani bir üst seviye motorlar gelecek, A T V'ler gelecek. E, K T M Husqvarna galiba.
Evet. Onun da bayiliği var.
K T M var. Evet, Q J motorun e, merakla ben beklenen bin C C bir A T V modeli var. O gelecek galiba.
Evet. Nasip olursa o da doksan bir beygir bir A T V.
C F'den güçlü mü abi?
Evet, güçlü. Ee, çok güzel bir üreticinin motoru.
Harbi mi?
O da yakında A T V olarak doksan bir beygir. Yine showroom'umuzda görebilirsiniz.
Evet, güzel. Onu ben de araştırdım. Gerçekten kaliteli e, bir işçilik, malzeme kalitesi falan olarak çok güzel kullanmışlar. E, Husqvarna ne durumda abi?
Husqvarna ile K T M bünyesinde çalışıyor. Onlardan da bir dahaki hafta öbür bölümü çekebiliriz. K T M Husqvarna.
Tamam, o zaman buradan e, izleyicilerimize şöyle bir merak uyandıralım.
Evet.
Haftaya daha mı güzel olacak?
İnşallah.
Tamam, haftaya daha güzel olacak. Arkadaşlar bugünkü tanıtımımız bu kadardı. E, Melih abiye çok teşekkür ederim. Herkesi bekleriz.
Biz teşekkür ederiz.
Erzincan'da olup veya yakın illerde olup direkt e, gelip birebir görüşmek isteyen olursa Melih abiyle gelip görüşebilir. Kendisi dediğim gibi çok mütevazi bir insan, iyi bir insan. E, motor almayın, sadece gelin çay için, öyle bir insan yani kendisi. Şimdilik bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
The life of a boss player, cause even when I'm hot, fuck with me and get cross later. The future's in my eyes. Cause all I want is cash and things. I five double O, bands wanting flashy rings. Mm. Bitches pursue me like a dream. Been known to disappear before your eyes like a dope fiend. It seems my main thing was to be major, paid the game sharper than the motherfucking razor blade. Save money, bring bitches, bitches bring lies. One nigga's getting jealous and motherfuckers die. Depend on me like the first and fifteen. They might hold me for a second, but these punks won't get me. We got four niggas and low riders and ski masks screaming thug life. Every time they pass, all eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. All eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. Hey, to my nigga Pac. So much trouble in the world, nigga. Can't nobody feel your pain. I'm caught between a woman, triple D, got smokers all whistle.